Ziraat Mühendisi, Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere taban örtüsüyle üretmiş olduğumuz domateslerimizin ilk hasadını gerçekleştireceğiz. Aslında domates hasadı için biraz geç kalınmış olabilir. Bu yıl ilkbahar mevsimi çok yağışlı geçtiği için domates fidelerimizin çoğu kurudu. Ee, sadece ilk kalanlar e, şu an hasada yaklaştı. Ve şu an birkaç tane hasat edilmeye yakın domatesimiz var. Bizler de bunları doğal, organik ata tohumundan ürettiğimiz için kendimize soframızda azar azar tüketeceğiz. Şimdi domates hasat ederken nelere dikkat etmemiz gerektiği hakkında birkaç temel bilgiden bahsedeceğim. Hem de e, ufaktan size bir domates hasadımızı göstermek istedim. E, birkaç tane yine yetişen domatesimiz var. Öncelikle bu şekilde e, bakın Bursa domatesimiz bakın. Hasada yaklaştığı için direkt kendisi koptu zaten bu görmüş olduğunuz üzere. Verimi ve kalitesi de güzeldi aslında maşallah. Bunlar hibrit tohum olmadığı için aslında çok çok istediğimiz aşırı bir verim değil. Normal verim hatta. Şimdi değerli arkadaşlar, hasat edince nelere dikkat etmeniz gerektiğini anlatmadan önce sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bize destek olmayı lütfen unutmayın. Bakın arkadaşlar, aynı şekilde burada da var. Bir tane de bakın bunlar da yeni yeni kızarmaya başlamış, renk almaya başlamış. Şu ileride var. Pembe domatesimiz falan vardı. Bakın şurada da var arkadaşlar. Hasat edince değerli arkadaşlar mümkün olduğunca e, zaten hasada yaklaşanı inceden çevirdiğinizde kendisi kopuyor. E, ufaktan renk almış pembe domatesler varsa onları da alabilirsiniz. Bunlar zaten e, serin bir bölgede kendiliğinden kızaracaktır. Hani çok çok fazla olgunlaşmasını beklemiyoruz. Çünkü çok aşırı derecede olgunlaştıktan sonra sulanıyor ve hatta bu çürümeye başlıyor. E, şu an hava sıcaklığı da aşırı derecede yüksek olduğu için ileride de bir iki tane var. Onları da alıp ondan sonra videomuzu bitireceğiz. Arkadaşlar şurada da bir tane pembe Bulgar domatesimiz var. Bunu da koparacağım. Bayağı bir olgunlaşmış. Bu birazcık koparması zor oluyor. Bakın. Çok güzel maşallah. Sizler de bu şekilde doğal, kaliteli üretimler yapmak istiyorsanız değerli arkadaşlar, bizleri Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı YouTube hesabımızdan takip edebilirsiniz. E, hasat edince bunlara dikkat etmeniz gerekiyor ve arkadaşlar e, olgunluğa yetişen domatesleri hasat etmek neden önemli? E, domatesleri hasat edin ki domatesler diğer e, olgunlaşacak domateslere gücünü verebilsin. Bitki besin elementlerini ona verir. Çünkü artık bunlar yeteri kadar gelişti, büyüdü. Diğer domateslerin de gelişip büyümesi lazım. Onun için bu hasat videosunu çektim. Bakın şu dipte de bir tane varmış. Hemen şunu da alalım.
E, bugünlük toplayacağımız bu. Aslında bizim diğer üretim alanımızdaki domateslerimiz ortalama bir bir ay kadardır olgunluğa erişti ama ben onlarla ilgili video e, çekmeyi unuttuğum için şu an taban örtüsüyle üretim yaptığım alan e, videosunu çekiyorum. O diğer ürettiğimiz alanda aşırı derecede domateslerimiz olgunlaştı, verimini verdi. Baya baya bir verimli hatta oradaki çeşitlerimiz. Buradakiler normal verimli. Hani e, ekstradan farklı bir şey yok. Bir sonraki tarımsal içerikli videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.